Büyük K küçük K büyük M küçük M genotipli bir bireyde mayoz bölünmeyle sadece küçük K büyük M ve büyük K küçük M gametleri oluşabildiğine göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Gen sayısı kromozom sayısından fazladır. Burada dört farklı gen var, iki tane kromozom vardır. Yana çizdiğimiz şekilde bu doğrudur. Büyük K, büyük M genleri aynı kromozom üzerindedir. Yana çizdiğimiz şekilde olacak. Çünkü yukarıda verilen bilgilerden ikinci öncülümüz yanlış olur ve ikinin olduğu seçenekleri atarız. Gamet oluşumu sırasında crossing over gerçekleşmemiş. Gerçekleşseydi farklı gametler de oluşurdu. Gerçekleşmedi doğrudur. Cevap bir ve üçün olduğu C seçeneği. Aşağıda renk körlüğü ve hemofili bakımından bir ailenin genotipleri ve dört erkek çocukların sahip olduğu genler verilmiştir. Buna göre çocukların genotip dağılımına bakılarak hangi çocukların sadece crossing over sonucu oluştuğu söylenebilir? Evet, şimdi burada baktığımız zaman X'lere bakıyoruz. X'lere bakıyoruz. X'lerde hemofili var mı? Var. Erkek çocukları yüzde elli hemofili ve renk körü. Kız çocukları da yüzde elli hemofili ve renk körü olacak. Şimdi birinci çocuk renk körlüğü geni var, hemofili geni var. Tamam, yani bu çocuk gayet normal. İkinci çocuk renk körlüğü yok, hemofili yok. Bu da gayet normal. Crossing over olmadan bu gerçekleşebilir. Üçüncü çocuk, evet, renk körlüğü geni yok, hemofili geni var. O zaman bunda crossing over vardır. Yani yukarıda baktığımız zaman X'lerde renk körlüğü ve hemofili beraber bulunuyor. Burada da aynı şekilde. Ee, o zaman crossing over gerçekleşmiştir. Dördüncü çocuğa baktığımız zaman renk körlüğü geni var, hemofili geni yok. Bu da crossing over'la gerçekleşmiştir. Evet, üç ve dört olacak. Yani bunlar crossing over'la oluştuğu söylenebilir. Cevap E seçeneği olur. Soy ağacındaki X bireyi ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Çaprazlamaya baktığımız zaman çocuklardan B kan grubu olmuş, A kan grubu olmuş. O zaman yukarıda B'nin yanında sıfır olacak.
Evet, şimdi B sıfır ile A B'yi çaprazlarsak çocuklar A B olabilir, B B olabilir, A sıfır olabilir, B sıfır olabilir. Burada A B antijenlerini beraber bulundurma ihtimali bir bölü dörttür. Yani yüzde yirmi beş eder. Plazmasında A antikoru bulundurma ihtimali. A antikoru kimde var? B'de var. Başka kimde vardır? B burada kaç tane var? İki tane vardır. O zaman yüzde elli olacak. Doğru. Alyuvar zarında B antijeni bulundurma ihtimali, evet A B'de var, B'de var, yani B B'de var, B sıfırda var, yani yüzde yetmiş beş eder. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üçün olduğu E seçeneği olacak. Kan grubu genotipi bilinmeyen iki bireyin çaprazlanması sonucu fenotipik ayrışım oranı aşağıdaki gibidir. Buna göre çaprazlanan bireylerin kan grubu genotipleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Yani şimdi hemen buradaki e, fenotip ayrışımından R H faktöründen yola çıkarsak R H'ın e, büyük R küçük R şeklinde olacağını çaprazlanan, bundan dolayı C seçeneğinin atılacağını, E seçeneğinin de atılacağını söyleyebiliriz. Evet, şimdi R H'ların çaprazlanmasını bu şekilde büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, yani bu e, monohibrit çaprazlama olması gerekiyor üçe bir oranının oluşması için. Diğerine baktığımız zaman da B kan grubundan yüzde elli, A B'den yüzde yirmi beş, A'dan ise yüzde yirmi beş olması gerekiyor. Evet, buna göre baktığımız zaman A seçeneği olabilir mi? A seçeneğinde B sıfır ile A B'yi çaprazlar isek A B kan grubu olur, B B olur, A sıfır olur ve B sıfır olur. Yani burada B yüzde elli mi? Yani toplamı evet yüzde elli. O zaman A seçeneği olur. Evet, direktmen biz aslında buradan A seçeneğinin sorumuzun doğru cevabı olacağını söyleyebiliriz. Cevap A seçeneği.
Aşağıdaki X ve Y ailelerine ait soy ağaçlarında renk körü bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? K ve N bireylerin evliliğinde renk körü kız çocukları olamaz demiş. Şimdi K'ye baktığımız zaman K'deki X'lerden birinde kesinlikle renk körü geni var. Nereden biliyoruz bunu? Anneden geldiği için biliyoruz. Gelecek çünkü. Evet, şimdi N'ye baktığımız zaman N de bu erkek çocuk. Yani bu sağlam olduğu için renk körü kız çocukları olamaz demiş. O zaman bu doğru olur. L ve M bireylerinin evliliğinden erkek çocukların tamamı renk körü olur demiş. L ve M çocuklarının. Şimdi M çocuklarında M çocuğuna baktığımız zaman buradaki X'lerin ikisinde de renk körü geni var mı? Yok. Olsaydı içi taralı olurdu. O zaman erkek çocukların hepsi renk körü olur kuralı yanlıştır. K ve N bireyleri, K ve N bireyleri ile L ve M bireylerin renk körü erkek çocukların olma ihtimali aynıdır. Evet, buradaki K ve N ile baktığımız zaman L ve M renk körü erkek çocukların olma ihtimali, çünkü ikisinde de anne taşıyıcı. Anne taşıyıcı ise o zaman erkek çocukların renk körü olma ihtimali aynıdır. Cevap bir ve üçün olduğu D seçeneği olacak. Yandaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre soy ağacındaki X bireyinin homozigot genotipli olma olasılığı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi yukarıdakilerin heterozigot olduğunu düşünelim. Evet. Buna göre X bireyinin homozigot olma ihtimali, homozigot olma ihtimali, yani burada büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, üç ihtimal var. üç ihtimalden homozigot olma ihtimali nedir? bir bölü üçtür. Cevap ne olacak? C seçeneği olacak.
Genotipleri yukarıdaki gibi olan iki bireyin çaprazlanması sonucu oluşabilecek genotip çeşidi sayısı ve fenotip çeşidi sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bağlı genleri bir çaprazlarsam, yani birinci kromozom ile birinci kromozomun şöyle bir araya geldiğini düşünelim. Yani büyük A, büyük A, küçük b, küçük b. Birinci ile ikincinin bir araya geldiğini düşünelim. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Evet, ikinci kromozom ile birinci kromozomun bir araya geldiğini düşünürsek büyük A, küçük A ve büyük B, küçük B. İkinci ile ikincinin bir araya geldiğini düşünürsek küçük A, küçük A, büyük B, büyük B. Şimdi şurada şunların aynı genotipte olduğunu düşünürsem. Şimdi burada genotip olarak büyük A, büyük A, küçük B, küçük B bir tane, büyük A, küçük A, büyük B, küçük B'den iki tane, küçük A, küçük A, büyük B, büyük B'den bir tane. Yani genotip çeşidi üçtür. Evet, burada hangi fenotipler oluşur? Bu e, her birinden büyük A, büyük A, küçük B ayrı bir fenotiptir. Büyük A, büyük B fenotipleri, küçük A, büyük B fenotipleri. Burada fenotip de üç çeşittir. Genotip de üç çeşittir. İkinciye baktığımız zaman büyük D, küçük D ile büyük D, küçük D'yi çaprazlarsak büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, küçük D, küçük D. Kaç farklı genotip var? Genotip üç farklıdır. Büyük D, büyük D, küçük D ve küçük D genotipleri. E, genotipleri. Fenotip olarak büyük D fenotipi ve küçük D fenotipi, yani iki farklı. Evet, şimdi genotip çeşidi olarak genotip çeşidi olarak üç çarpı üç, şu genotip üç, şu genotip üç, dokuz farklı genotip olacak. Fenotip olarak da evet şurada iki, burada üç, bunları çarptığımız zaman da üç çarpı iki, altı farklı fenotip oluşacak. Cevap C seçeneği olur.
Genotipi büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, büyük D, küçük E, küçük E şeklinde olan bir kraliçe arı ile spermlerinin genotipi küçük A, büyük B, büyük küçük D, küçük E şeklinde erkek arı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Partenogenezle dört farklı genotipe sahip erkek arı oluşabilir demiş. Şimdi burada e, iki tane heterozigot olduğu için bu e, kraliçe arı iki çarpı ikiden dört çeşit farklı gamet oluşturabilir. Bunların her biri de erkek arışı arıya partenogenezle dönüşeceğini düşünür isek, evet dört farklı genotipe sahip erkek arı oluşabilir. Bütün karakterler yönüyle baskın fenotipli işçi arılar oluşabilir demiş. Şimdi şöyle bir bakalım. A var, B var, D var. Ee, erkek arıda da E var. Evet, bunların e, çaprazlanmasıyla oluşabilir. Bütün fenotiplere baskın olan işçi arılar. Evet, büyük A, küçük A, küçük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotip dişi arılar oluşabilir demiş. Şimdi burada baktığımız zaman büyük D, evet büyük E, küçük E bu oluşabilir. Büyük D, küçük D bu da oluşabilir. Küçük B, küçük B oluşabilir mi? Evet, işte bu oluşamaz. Niye oluşamaz? Erkek arıda büyük B gameti oluşacak. O zaman cevap e, C oluşamayacağı için sorumuzun cevabının da C seçeneği olması gerekir. Biyoloji öğretmeni bir ailedeki anne babanın genotipine ait bazı bilgileri aşağıdaki gibi tahtaya yazıyor. Biyoloji öğretmeni bu ailenin, evet bir, kız çocuklarının renk körü ve hemofili hastalıkları bakımından taşıyıcı olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi şuradaki x'leri çaprazladığımız zaman, x'leri çaprazladığımız zaman hemen şu birinci x'ine şunu çaprazladığımız zaman büyük R, küçük R, büyük H, küçük H, yani iki bakımından da nedir? Heterozigottur, taşıyıcıdır. İkinci ile çaprazladığımız zaman evet büyük R, küçük R ve hemofili. Renk körü ve hemofili hastalıkları bakımından taşıyıcı olma olasılığı nedir? yüzde ellidir. Yani bir bölü ikidir.
Erkek çocukların renk körü ve hemofili hastası olma olasılığı kaçtır? Renk körü ve hemofili hastalığı olma olasılığı, evet şu ikinci X'le beraber oldukları için küçük r küçük h, o da bir bölü ikidir. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki soy ağacında eş baskın kan grubuna sahip bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bu eş baskın, yani A B diyelim bunlara, taralı olarak verilmiştir. Bir numaralı birey al yuvar zarında antijen bulundurmayabilir. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani bir diyor ki sıfır kan grubundandır. Bir sıfır kan grubundan olsa alttaki nasıl A B kan grubundan olacak? O zaman bir yanlış olur, söylenemez. Direktmen sorumuzun cevabının A seçeneği olacağını söyleyebiliriz. iki ve üç numaralı bireyler farklı kan grubu antijenlerine sahiptirler. iki ve üç olabilir. Birisi A A olabilir, diğerisi kesinlikle öyle olması lazım. Evet. A B olabilir mi? Olamaz. dört ve beş numaralı bireyler aynı kan grubuna sahip olabilirler. Yani kardeş olarak evet gayet tabii olabilirler. bir ve iki numaralı bireylerin kan grupları farklı olabilir demiş. bir ve iki nolu bireylerin kan grupları farklı. Evet, bu da olabilir. Yani şu A, A iken bu B, B olabilir. Evet, bu A sıfır iken A sıfır iken bu da evet ne olabilir? A, A olabilir. Doğru. Cevap A seçeneği.